Semizotunun faydaları. Bugün sizler için semizotunun faydalarından bahsedeceğim. Semizotundan neler yapabiliriz? Bununla ilgili bilgi vereceğim. Semizotundan yoğurtlu, sarımsaklı güzel bir salata hazırlayabilirsiniz. Yoğurt sevmeyenler ise için lor peynirli ve cevizli olarak da salatasını hazırlayabilir ve tüketebilirsiniz. Gerçekten diyet listelerinin vazgeçilmezi olan semizotu salatasını sizler de tükettiğinizde kolay bir şekilde kilo verdiğinizi göreceksiniz. Semizotu çeşitliliği ve faydası bol olan bir bitkidir. Yemeğini de yapıp tercih edebilirsiniz. Semizotunun faydaları bunları saymakla bitmiyor. İyi bir demir kaynağıdır, enerji verir, vücuttaki kasları güçlendirir, böbrek taşının düşürmeye yardımcı olur, felç riskini düşürür, kalp hastalıklarını önler. Semizotunun birçok bilinmeyen faydası bulunmaktadır. Sizler de yaz aylarında çıkan bu nimetten faydalanın. Gerçekten cildin güzelleşmesi için, kalp damar sağlığı için semizotu tüketmeye özen gösterin. Evlerinizde semizotuna yer verin. Semizotu hamilelerin de tüketmesi gereken besinler arasında yer almaktadır. Çocuğunuzun daha iyi gelişmesi için, çocuğunuzun beyninin daha iyi gelişmesi için semizotunu tüketebilirsiniz. Sıfır kalori olan bir sebze olan semizotu yağ asitleri konusunda hiçbir sebzeye benzemez. Yüksek miktarda omega 3 yağ asitleri içerdiği için beynimizin daha iyi çalışmasını sağlar. Semizotunun damar hastalıkları ve kalp hastalıkları sisteminde kuvvetlendirdiği bilinmektedir. Eğer uykusuzluk sorunu yaşıyorsanız gece yatmadan önce bir bardak yoğurdun içerisine semizotu doğrayarak tüketebilirsiniz. Bu sayede daha rahat bir uyku çektiğinizi göreceksiniz. Sindirim sistemini rahatlatması sebebiyle de mide, bağırsak ve kolon rahatsızlıklarına da iyi gelmektedir. Eğer mide şişkinliği yaşıyorsanız semizotu tüketebilirsiniz. İçerisinde bulunan yoğun demir nedeniyle kansızlık şikayeti bulunanlar için de gerçekten faydalı bir besin kaynağıdır. Ağız ve akciğer kanserine karşı da vücudu daha dirençli hale getirmektedir. Semizotunu hemen hemen her yemekte kullanabilirsiniz. Faydası saymakla bitmeyecek semizotunun patatesli, mısırlı ve yoğurtlu olmak üzere birçok çeşitli salatalarını hazırlayabilirsiniz. Sindirim sistemini güçlendirdiği için zayıflamanıza yardımcı olacaktır. Bağırsakların daha rahat çalışmasını sağladığı için kilo vermenize büyük oranda katkı sağlayacaktır. Bu yüzden evinize semizotunu bulundurmaya özen gösterin. Eğer migren sorunu yaşıyorsanız baş ağrılarınız için de semizotu fayda sağlayacaktır.